Bir test daha atlaya kastım. Cinsel boyutlar kişilik testi. Ulan pencere yakalamayı kapatmıştık tam ya. Bekleyeceğiz. Pencere yakalama nerede? Burada. Evet. Romantik miyim? Nötr. Biseksüel. Yok, götümü siktirmem. Erkek götü sikmem. Hatta anal bile yapmadım. Çok eşli. Şu kadarcık katılıyorum. Dur, geri atladık. Tahrik edici. Ya ben mi tahrik ediciyim, tahrik edici karıları mı seviyorum? O zaman böyle. Yoksa böyle. Hadi böyle diyelim. Utanmaz. Ya dur. Anlayamadım. Ben aradığım karıyı mı oylayacağım, kendimi mi oylayacağım? Seni tanımlayan. O zaman dur. Geri, geri. Tahrik edici, nötr. Utanmaz. Katılıyorum. Utanmam. Direkt yürürüm. Çekici, nötr. Erdemlilik taslayan. Katılmıyorum. Sadık. Maalesef enayilik derecesinde sadığım. Tek eşli. Katılıyorum. Sadakatsiz. Katılmıyorum. Aynısını sordun oğlum. Kadınsı. Katılmıyorum diyeceğim de biraz efemine taraflarım var. Feminen. Aynısı. Müstehcen. Katılıyorum. Seksi. Onu ben bilemem. Zarif. Katılmıyorum. Büyüleyici. Ya siktir git buna amına koyayım. Şefkatli. Evet. Evet. Cinsel ilişkiden kaçınan. Katılmıyorum. Şehvetli. Evet, katılıyorum. Kendini saklayan. Katılmıyorum. Daha kaç kere soracaksın bunu? Müşfik. Nötr. Alımlı. Katılmıyorum. Homoseksüel. Katılmıyorum. Önüne gelenle yatan. Katılmıyorum. Bayağı. Nötr. Dur. Sevimli. Doğru. Sevimli olduğumu söylerler. Ahlaksız.
Nötr. Erkeksi. Çok erkeksi bir tip değilim ben. Sapkın. Evet. Maskülen. İffetli. Maalesef. Sevecen. Katılıyorum. Şöyle de derdim ama depresyondayken centilmen. Buna katılıyorum. Cinsel çekicilik %50. İlişkide tek... Vay amına koyayım. Erkeklerden daha düşük. Amına koyayım, bu testi çözen tüm erkekler dayamıştır şeyleri. Cinsel yönelim o %100 hetero çıktık. Erotofilik eğilim %77, evet. İlişkide tek eşlilik erkeklerde daha az, kadınlarda daha çok, kadınlar kadar çıkmış.